MOTO FLU'dan herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Gri bir Ankara'dan herkese merhaba. Ankara'nın sevdiğimiz renk tonu bunlar. Aa, yalan söylüyormuşum. <laughs> Pek de sevmiyorum ya. Şaka yaptım, şaka. Yani güzel ama hava aydınlık olsa sizce de daha güzel olmaz mı? Ay. Adam mesela sinyal vermiyor. Babacım nereye döneceksin anlayamadım pek ama. Evet arkadaşlar, yine malum videoyu çekiyoruz. Valla ben de başka içerikler çekmek istiyorum ama şu an pek mümkün değil gibi. Abi altında araba var, bas gaza geç ya. Böyle şeyler yapınca da yorumlarda çok şey diyorlar hemen. Sen çok agresif birisin. Kınıyoruz seni. <laughs> Merhabalar. Nereden gidelim ya? Şuradan gidelim. Gitmediğimiz yerlerden gidelim. Aynen aynen, buradan da hiç geçmiyormuşum değil mi? <laughs> Ay ay ay. Lan bugün inşallah yağmur mağmur yağmaz. Bu nasıl hava böyle ya? Vallahi yağmur yağarsa ağlarım abi. Sinyalimizi kapatalım şöyle. İnanılmaz kötü ya. Yağmurda çalışıyoruz. İnsanlar çok acımasız. Lütfen acıyın bize. <laughs> Neyse arkadaşlar. Dur usta dur. Ne yapıyorsun? Oğlum bunu yine mi yamulttunuz? Kim vurdu buna ya? Abi yemin ediyorum şuranın kazaları bitmiyor var ya. Çok değişik bir yerdeyiz arkadaşlar. Baba bak. Adam mesela nereden dönüyorsun kardeşim? Bir bak mesela arkadaşlar, canlı canlı örnek görüyorsunuz değil mi? Yemin ediyorum benim kazam da böyle oldu. Ama adam hiç selektör sinyal falan bir şey yapmamıştı. Yani sola dönen insan genişten döner. Be güzel kardeşim, nereden dönüyorsun? Gideceksin ensesine vuracağım bir tane. Anlamıyorlar da neyse. Bu bayraklar da neymiş böyle ya? Şunlara opera şaka şaka. Hayır, yemin ederim suçsuzum ben, şaka yapmıştım. Evet arkadaşlar, size bir intro patlatalım. Siz kanala abone olun, beğenin, bir şeyler yapın. Sonra paket atarken görüşürüz. Hadi bay bay.
Daddy, looking at me, will I ever be free? Hey, I cross the line. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my
Evet arkadaşlar, ilk paketimizi almak üzere AVM'ye giriş yapıyoruz. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Bu arada çalıştığım yerde de çeşitli badireler yaşıyoruz. Eleman sayımız gitgide azalıyor. Trendyol yemek sepeti yolu gözüktü gibi bize, bakalım bilmiyorum ama. Abi şu teyze var ya lan, helal olsun, her gün geliyor AVM'ye, çay falan içiyor. Ondan sonra ayakta gidiyorsun lan, yemin ediyorum helal olsun ya. Yaşama sevinci dolu, çok güler yüzlü birisi. Çay içerken falan görüyorum, müthiş. Aman. Pardon.
Teyzem benim be, dur çekmeyelim de rahatsız falan oluyordur. Neyse. Burada da sucuk mucuk bir şey satıyorlar. <laughs> Neyse paket alınca görüşelim. Şöyle bir kaçış yapalım biz buralardan. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, ilk paketimizi aldık, yola çıktık. Bu videoyla tamı tamına %17 oluyormuşuz. Allah hava o kadar soğuk mu ya, ne yaptın? <laughs> Hemen şurası zaten yakın bir yer. Ama aramamız gerekecek ya. Üniversiteden sipariş vermişler. Dayı sen bu araya girip ne yapacaksın ya? Şurası üniversite. Geç dayı geç. Allah'ın aşkına. Wow, abla. Ne yapıyorsun abla? Bir takım serserilikler yapıyor ablamız. Ne basıyorsun lan? Anten. Allah Allah. Beni sinirlendiriyorsun. Şurada duralım bakalım. Okey. Paketimizi verelim gelsin de abimiz. Kadın ne üstüme üstüme sürüyor ya. Bir de arkadan korna morna basıyor. Bir yere yetişecek herhalde. Ama yani bir yere yetişeceğim diye de beni ezme ya, ne olur. Bırakmadılar ki yaşayayım abi. Uf hadi ya. Keşke gelmeden önce arasaydık 2-3 dakikaya geliyoruz diye, daha mantıklı bir hamle olabilirdi sanki. Uf, serseri abla kafamızı karıştırdı ya. Ne konuşuyorduk biz? Ha arkadaşlar, size bir öneride bulunmak istiyorum. Abi sinyal versen sevinirim. Hemen söylüyorum. Arkadaşlar bir şey yaparken ne olur etrafınıza fazla sormayın. Herkes bir şey diyor, kafanız daha çok karışıyor. Bir şey yapacağınız varsa yap geç abi ya. Vallahi sordukça özgüvensiz insanlara soruyorsun, yok şöyle mi olur böyle mi olur. Lan ne konuşuyorsun lale? Kendisi hayatı boyunca bir şey yapmamış. Sonra soracaksın, yok yapma boşver öyle olmaz. Yap geç abi, en azından deneyerek öğrenmiş olursun. Bir işin içine girmeden de tam olarak nasıl olduğunu anlayamıyorsun. O yüzden kendi kararlarınızı kendiniz alın. Hemen aniden tak tak yapıp geçiyoruz. Mükemmel plan. Abi sen niye geçiyorsun ya? Plakan yok diye mi rahatsın acaba? Ama araba da harbi araba ha. Oha, arkasındaki de yok. Oğlum yeni mi çıkmış lan acaba bayiden? Volvo S90 yeni kasasıydı zaten, fark etmedim sanmayın. Hu hu. Evet arkadaşlar, bir sonraki paketlerde görüşelim ya. Allah'ım ne olur yağmur yağmasın. Yağmur yağmasın, uzunlu video çekeyim. Hadi nasıl fikir? Uf fena. Evet arkadaşlar, hazır iş yokken benzinimiz tekleşmiş. Gidelim şuradan bir benzin alalım. Of ne yapacağız ya? Lan senelik iznim de yok abi. Bu yazın ben ne yapacağım ya? Nasıl yani? Abi ben şuradan geçeyim ya. Teşekkür ederim. Vallahi bilmiyorum ya.
Ne yapsak? Neyse bakalım, bilmiyorum ya. Deneyeceğiz, göreceğiz bir şeyleri. Ha, ben şuralardan geçeyim ya. Teşekkürler, teşekkürler. Aman aman. Abi seçim geldi, bu ne ya? Lan bir de şimdi seçim arabaları çıkacak. Sürekli her yerde son ses bir şeyler açıyorlar falan. Iy, vallahi hiç çekilmiyor ya. Kolay gelsin abi. Benim taşı tanıma abi, okutursan hallederim. Şöyle alalım. Valla kendim doldurmayı daha çok seviyorum çünkü tam depoyu fulllediğim için biraz daha uzun süre gidiyor. Benzin kaç olmuş ya? 42 lira olmuş. Ah lan. Oğlum ilk motosikleti aldığımda 5.95 mi? O civarlarda bir şeydi ya. Ne kadar aldık lan? Okey abi. Şuradan şöyle şuraya koyuyoruz. Bunu kapattık. Abi fazla koklamamak lazım. <laughs> Lan. Küçükken ben de çok severdim ya benzin kokusunu. Arabaların egzozunun da arkasında falan dururdum. Egzozları da çok güzel kokuyor. <laughs> Aseton da çok güzel. Oğlum ben küçük tinerci miymişim ya? <laughs> Herkes hata yapar ama sen kahpelik yaptın. Aa lan abi üzdüler mi seni ya? Okey abi, benzinimizi de aldık. Tekrardan dönelim. Sonraki paketlerde görüşürüz. Abi bu kuryelik ne lanet bir şeymiş ya. Yemin ediyorum içine düştüm bir kere, çıkamıyorum bu bataktan ya. Vallahi başka bir şey yapasım gelmiyor bu rahatlığa alıştıktan sonra. Nasıl bir şey be? Gerçi rahatlık da kime göre, neye göre rahatlık yani bilmiyorum. Bir de tartılalım abi bakalım terazi varsa. Merhaba.
Benim abi yemek alayım
Yo, hiçbir şeye gerek yok. Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ne şifresi be abi? Kargo mu dağıtıyorum ben? Ay, lastiklere de bir hava bassak iyi gibi ya. Neyse ya, boş ver. Elim kirlenecek, üşendim. Ben narin biriyim arkadaşlar. O yüzden şimdi değil. Evet arkadaşlar, bu paketi de bıraktık. Şöyle park edelim. Oğlum geçen gün burada var ya, iki tane trafik polisi bir çocuğu ters kelepçe yaptılar tam olarak şurada. Çocuk bağırıyor işte, ah taciz ediyorlar beni, şurama dokunuyorlar falan. <laughs> Aa, ne yapmış bilmiyorum ama ben de onların yalancısıyım. Polise falan vurmaya çalışmış, öyle bir şeyler duydum. Öyle diyorlardı yani, bilmiyorum artık ne kadar doğrudur. Bayağı bir kıvrandı yerde ters kelepçe yaptılar. Neyse. Evet arkadaşlar, 3 tane paket aldık. İkisi aynı yer. Gidiyoruz bakalım. Abi neden dönmüyorsunuz acaba? Tamam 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 tamam. Sakin olun.
Pek de sakin olma. Bak elinde telefonla. Allah'ım kanserlenmelik. Güzel kardeşim, elindeki telefonu bıraksan da biraz yola mı baksan, ışığa, arkandan korna çalıyorlar, küfür ediyorlar. Neyse. Biz karışmayalım pek. Okey, asansörümüz de varmış. İkinci kat, oley. Evet arkadaşlar, burada hemen bir hatırlatma yapalım. Aşağıdan kanala abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarda istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Okey abi, bu paketleri de verdik. Kapanabilir misin artık, rica ediyorum. Abi çok bir dik rampa var. Orası mı ya 462? Sanırım orası. Vallahi motosikletin el freni falan da yok. Yokuşta bırakmaya korkuyorum ya. Şimdi 4 numara nerede kalıyor? Sağ sol solmuş. Okey. Şöyle küçükken bisikletle sağ sol yaparak çıkınca daha çabuk çıkardık. Öyle yapalım. 4 numarası burası, okey. Şöyle yan bırakabiliriz herhalde. Bakalım bir devrilecek mi? <laughs> Okey. İyi misin?
İyiyim, sen nasılsınız?
İyi. Abi bir gelip dokunmazsa sıkıntı yok bence. Gayet güzel çekmişiz. Zaten 2 saniye hemen geliyoruz şunu bırakıp. Okey abi. Diğer paketlerde görüşelim. Bu nasıl bir lastik lan? Ortadan ikiye yarılmış komple. Vay be. Abi şu özele kişiye geldim de bir. Vallahi devlet hastanesine güvenmek gibi hatayı bir kere yaparım. Hiç uğraşamam. Geliyorsun abi, tık tık hemen işini hallediyorlar. Veriyorsun parasını, çıkıyorsun. Yarın izinliyim zaten, yarın gelirim. Hallolur. Bura ne lan? Bayrak savaşı çıkmış. <laughs> Ay ay ay. Evet abi, paketleri aldık. 2 tane, hemen gidelim bırakalım. Artık müşterileri bile ezberledim ya. Gideceğim yerde sipariş veren kişinin Ford Ranger'ı var böyle. Bayağı cüsseli yapılı bir şey. En üst kat, asansörsüz, merdivenle çıkacağız falan filan bir şeyler. Sıkıcı bir değişiklik mi lazım acaba bize? Of ya, of. Vallahi of. Arabanın lastiklerine bak anasını satayım. Merhaba. Şöyle vereyim.
Gözüm görünüyor.
460.
Yaşlılık görünüyor.
Kaç yaşındasın ki abi?
Gözlüğüm hepsi gitti.
Hiç göstermiyorsun ama ya. Bir saçlardan belki.
Diş yok la ağzımda, setup hepsi.
<laughs> Ağzımda diş yok diyor, setup hepsi. <laughs> Çok iyi. Evet abi, bu paketi bıraktık. Diğerine geçiyoruz. Valla bugün iş var gibi ya. Normalde bu saatte bu kadar paket atmıyorduk. Gerçi iki kişi çalışıyoruz abi. 1 2. <laughs> Başka biri yok yani. Ya o gidecek ya ben gideceğim. Başka ihtimal yok çünkü. Şuradan şöyle kayalım.
Allah belanızı vermesin. Allah sizi bildiği gibi yapsın. 24 diyor. Kardeşler apartmanı 22 okey. Dükkanmış, güzel, bunu da verdik ama bu ne iğrenç bir kokudur be kardeşim. Yani ben buradan kendi motosikletimle geçsem öldüm bittim ya. Bir de arkada sıyırıcı falan da yok benim. İğrenç pislik mikrop biri olduk şu an be. Iy, iy. Iy. Bari şuradan giderken kaymasak maymasak bari ya. Yavaş gidelim de biz. Aman kim ne yapıyorsa yapsın. Biz köşeden köşeden sessiz sessiz gidelim. <laughs> İyi, midem bulandı. Vallahi çok kötü. Çok kötü. Okey, ben buradan tın tın yavaş yavaş sessiz sakin ineyim. Mesela lastik ıslanınca no abi. Hiç gerek yok hiç. Yani şu anki 2024 planlarımın arasında kaza yapmak vesaire öyle şeyler yok. Düşmek de yok. Yavaş yavaş gidelim. Neyse biz paket atmaya devam edelim abi. Evet arkadaşlar, iki tane paketi aldık. Bir tanesi hemen şurası antres blokları. Mutluyuz. Abi buraya park edilir mi var? Adam koskocaman tabela koymuş ya. Ah, bir insan özürlü olmasın ya. Açın kapıları, ben geldim. Evet. 65. C blok da ben canım sıkıldı A bloğa geldim ya. Şaka şaka. Adam işini yapıyor abi, normal bence sormaz. Ercan bir şeyleri söyleyip söyleyip şaka şaka deme. Tamam. Ay çok mu façayız ya. Size bir şey soracağım bu arada. Dur asansöre binelim de orada daha net gözükür. Şöyle kapatayım. Şu Monster stickerları güzel mi? Sökeyim mi yoksa? Bence güzel gibi ya. Şekil şükül duruyor abi. Ama sökebilirim de bilmiyorum. Modum düştü benim ya. Niye böyle oldu ki? Niye böyle oldu ki? Bilemedim. Gönlümün tesbihine umut bir saniye. Bir saniye sözleri unuttum ya. <laughs> Bakmam lazım. Durun. Durun bir saniye arkadaşlar. Önemli bir konu lütfen. Ha tamam. Baktık. Rabbim gönlümün tesbihine umut boncuklarını dizdin tane tane. Her çektiğimde senden af diliyorum. Af eyle. 2 F ile lütfen arkadaşlar. Çok ayıp. Cuma mesajımızı bulduk. Haha. Buradan bir sağa dönelim. Pis pisiler ne yapıyorsunuz? Afiyet. Biz kaça gidiyorduk ya? Sizin yüzünüzden kaça geldiğimi unuttum. Tamam hatırladım. Bütün günahları işleyeyim ama cuma namazı kılıyorum. No problem. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dedikodu, zina, haram, alkol, içki, sigara her şey var ama no problemo. Hi. Selam.
Okey abi, bu paketi de verdik. Bu arada videoyu da 50 FPS çekiyorum ya. Bakalım biraz böyle takılacağım. Lan in lan ağaçtan. Lan bırak lan kuşları. İn aşağı. Şşş, çocuk adam. Bu orada kuş var diye yukarı çıkıyor ya. Ya güzel kardeşim, sen çıkınca onlar aşağı inecek, sen mal gibi yukarıda kalacaksın. Ha? Aferin. Yemin ediyorum benim bir arkadaşım <laughs> benim bir arkadaşım var. Asker olmak istiyor. <laughs> 5 yıl falan denedi herhalde olmayı. En son saldı, ondan daha iyi tırmanıyor ağaca mağaca bir şeylere ha. Abla nereden geliyorsun? Aynen öyle. Sen var ya uf, çok zekisin. <laughs> Ay ay. Şuradan kaçalım da biz başımıza bir şey gelmeden, neyse. Bir sonraki paketlerde görüşürüz. Haha. Evet arkadaşlar, hava ufaktan kararmaya başladı. Diyorum ki bütün günü çekeyim böyle. Paket atarken her teslim ettiğim paketi çekmeye çalışayım falan ama öyle olmuyor ki ya. Akşam saati olunca zaten şu trafikte falan hemen bunalıp kapatıyorum. 218. Abi bu plakaya vermiştir bayağı para. Araba da 218 mi yoksa? Abi adam sipariş vermiş, piyasada yok, anasını satayım, ulaşamıyoruz edemiyoruz. Güzel kardeşim, iptal etmek istiyorsan aç telefonu, istemiyorum da ya, beni neden yoruyorsun? Mesela nakit ödemeli sipariş abi 410 TL. Şimdi bunları geri götüreceğim ben, çöpe atacaklar hepsini, ne kadar güzel. Lan arabacık, ne yapıyorsun? Arabacık.
Tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyorsun?
Abi bunlar da kötü ya. Kaza yaptığını düşünsene, biri bir vursa takla atarsın vallahi, çok kötü. Tebessüm Sokağı 1 numara Mercan Apartmanı. Okey, burasıymış. Vallahi benim gibi sosyal ankastresi olan birinin böyle YouTube kanalı açıp böyle sohbet muhabbet takılmaca güzel ya. Eğleniyorum ve hobi gibi geliyor takılmaca, zevkli. Ya Metin 2'de çar kasacağıma YouTube kanalımızı kassaymışım daha iyiymiş önceden açıp. Neyse bakalım. Ay ay ay, bu tür şeyler lütfen. Ay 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 ay. Arkadaşlar sizin de etrafınızda gördüğü dişi sinekle bile iletişim kurmaya çalışan erkekler var mı ya? Hayattaki tek varoluş amacımız buymuş gibi. Al beni kardeşim ya, bir de darlıyorlar seni falan. İyi, midem bulandı. Neyse biz paketimizi alalım. Kölelik sisteminde paket atmaya devam edelim. Biz böyle şeyleri fazla düşünmeyelim. Okey, bu sefer motosikleti burada bırakıp karşıya geçmek mantıklı bir şey diye düşünüyorum. Motoru o yüzden şuraya çekeceğim. Şuradan şuraya yürüyerek geçip geliriz yere.
Ama ya. Lan nereye gidiyorsun?
Bırakın lan beni.
Bu ne dayı? Ha senin. <laughs> Tövbe tövbe, bana zorla küfür ettiriyor ya. Ha, düşünüyorum biri bana böyle getirse çok üzülür müydüm diye de. Bence çok sorun değil ya. Sonuç olarak kola abi, kapalı şişe. Söylerim abi düştü yırtıldı. Açarken biraz dikkat eder misiniz? Patlayabilir falan diye, sıkıntı yok bence. İnsanların hayali artık 1+1 evde yaşamak oldu anasını satayım. Ev mi olsun 1+1, işim olsun yeter diyorlar yani. Açıkçası ben de bilmiyorum. Vay be. Yaşlandık abi, yaşlandık. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar artık beğenir misiniz, abone mi olursunuz bilmiyorum. Takılın keyfinize göre. Beğenmezseniz de artık dislike'a basın. Yorum olarak da yazın, bu ne lan anten, aynı şeyleri çekiyorsun. 20 bölüm oldu bir motosiklet alamadın. Sal artık bu işi. Ben kaçıyorum, kendinize dikkat edin. Sıkıldık biraz, bezmişlik var üstümde. Biraz hayatı sorgulayın bakayım. Efkar playlistimizi açalım. Ay hadi bay bay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.